Atarlı giderli laflar var mı? Kime ne atar yaparsınız diye. Çok acayip şeyler gelmiş. Benim sürdüğüm hayatın geri vitesi yoktur güzelim. Geçmişimi sadece dikiz aynasından seyrederim demiş.
Aa, güzel. Şarkı sözü olur mu, alayım ben onu.
Sana vallahi al.
<laughs> Tabii oğlum, manyak mısın?
Vallahi olur. Oo, bedavaya şarkı sözü topluyorsun.
Saklayalım bunları. <laughs> Fatih, sağ ol canım benim.
Sana buradan Çin ordusuyla manevra yaparım. Dönüşüm 365 gün sürer.
Oo! <laughs> Murat, teşekkür ederiz.
Gidene bir not, kapıyı kapatma gelenler var.
Lale, güzel.
Vay.
<laughs>
Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz.
Güzel.
Hocam bak enteresan.
Güzel.
Buradan öğrenelim, ezberleyelim bir şeyler.
Osmaniye.
Bu aşkı ikiye bölsek sana eyvallah, sana eyvah, bana eyvallah düşer demiş.
<laughs> Güzel.
Evet. Haddinden fazla değer soytarıyı adam eder. Bunu biliyordum. Beyaz abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım. Seni çok